Sizlerle beraber arkadaşlar kale savaşlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Like atarsanız da mutlu olurum arkadaşlar. Şu anda videoyu durduruyorum. Arkadaşlar Azerbaycanlı bir yer buldum arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan da Azerbaycan'a selamlar arkadaşlar. Eğer Azerbaycanlı izleyenlerimiz varsa yorumlara yazsınlar. Abi bizim site şurada arkadaşlar, hemen gidelim. Ve biz uçak almalıyız, tank almalıyız. Evet, doğru söylüyoruz. Doğru söyledim, evet. Şöyle gidip hemen bakın, şurada Türk bayrağı var bizim herhalde, evet doğru. Ya hangar almayacağım arkadaşlar, yeter. Yeter, bizim savunmaya, silaha ihtiyacımız var biliyorsunuz. O kadar tank. Tank arkadaşlar, tank. Tank yeri icadı yapıyoruz arkadaşlar. Artık tankımız var. Şimdi artık Türkiye'nin gücünü görsünler. Aa, arkadaşlar İngiltereliler, Amerikalılar gelmiş buraya. Ah, arkadaşlar. Tankı çabuk şey yapsınlar. Saldırıya geçelim hemen şuraya. Çünkü bizim kazandığımız, aldığımız yere kendilerini yapıyor. Ben tankı görebiliyor muyuz arkadaşlar? Tank mank yok burada. Kimi kandırıyorsunuz siz? Var mı bakalım? Var mı? Neyse ya, boş verin. Evet, boş verin. Bizim askerler de gidiyor şu anda. Yolda ama şimdi ben karışmayacağım. Yani gerek yok. Çünkü savaşlarını yapabiliyorlar. Kendi savaşları. Onlar savaşıyor, ben izliyorum sadece. Burada ne var? Drone diyor yani. Hayır arkadaşlar, Robux'umuz yok. Olsa bile almazdım yani. Doğru. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Size Robux'unuz olsa buraya harcar mıydınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlara bir şeyler yazın yani. Hebele hebele yazın. Şaka şaka. Uy. Şu takıma bak. Dur dur. Abi ne yaptınız siz? Arkadaşlar bütün gününü burada oynayarak mı geçirdiniz siz? Bizim askerler nerede? Aa, bizim tanklar da gelmiş. İyi, güzel. Lan bizim askerler ölmüş. Tanklarımız gitmiş. 1, 2, 3 kişi ölmüş. Şurada da var 4-5 kişi gitmiş. Yani siz niye 4-5 kişi gidiyorsunuz? Var bir 7, 8, 10, 12, 72 falan kişi gitseniz zaten dünyayı ele geçirmez misiniz ya?
Aha bizim araçlar gidiyor. Arka arkaya. Evet. Burada bir patlamış tankımız var. Neyse biz gidelim. Savaş arkadaşlar çok önde gidiyor. Tanklarımız gidiyor. Türkiye'nin gücü işte arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmazsınız değil mi bu Türk bayrağı için? Yine bir askeriye kuruyoruz. Bıkmadık. Devam. Askerlerimiz gidiyor. Yeah. Artık bir ambar mambar yapalım arkadaşlar. Bence para harcama vakti geldi. Şurada da bir ev işareti var. Ev işareti ne yapacağız? Ev işaretiyle hiçbir şey yapılmaz. Buna niye tıklanmıyor? Neyse. Mobilden oynadığım için abone olmuyor musunuz? Bir de abone ekran çıkmışsınız. Lütfen abone olun. Lütfen. Lütfen. Uf, arkadaşlar abone olun için. Sizinle beraber arkadaşlar canlı yayın açmayı düşünüyorum abone olursanız. Eğer 30 abone de arkadaşlar sizlerle beraber hedefimizde canlı yayında sizlerle oynayacağız arkadaşlar. Nona Live falan arkadaşlar canlı yayınımız olacak. Aa, sen tek başına niye gidiyorsun oraya? Iy. Bizim en azından tankımız var yani. Durun. Bir düşündüm de biz ölebiliriz şu an. Biz patladık şu an. Kaçın. Abi diğer bölümde bir sürü şey vardı. Bunda da başkası gelmiş arkadaşlar. Bir sürü ülkeden var. Diğerlerinde bir sürü Türk var yani. Savaşıyorduk anca. Türkler Türklerle savaşıyordu. Gittikçe bir bölüm yaptıkça arkadaşlar diğerleri de artıyor. Diğerleri de artıyor. Yani bu bir zor oyun. Bu bir bölüm iki bölüme sığacak bir oyun değil yani. Görmüyor musunuz? Bakın 1, 2, 3. Sonra gidelim. Roblox'lar saymayacağım. 4, 5, 6. Yani siz düşünün siz. Şuraya da bir 6. Gidelim bakalım. Arkadaşlar 7, 8, 9, 10. 10 tane, 11, 12, 13. 13 tanesini 14, 15, 16, 17 tanesini nasıl açalım biz? Fazladan saymış olabilirim de onu. Onu çaktırmayın. O bizim askerler. Bir tanesi gitmiş. Buraya tank geliyor. Helikopter geliyor.
Ya bizim de uçak almamız gerek. Parayla mı alıyoruz uçağı? Bir bakalım. Ay 665. Neden? Ya bu da füzeciymiş. Şu ortaya bir sallasak füzeyi. O parlar. Oy zaten buranın. Uy, şu ortaya. Fua. Yürü, bomba yapıştır. Roblox kralı işte King. Yani kralız arkadaşlar, Türküz. Burada tek Türk ben mi varım? Evet doğrusu. Ve bir sürü ülkeden var. Azerbaycan'dan var. Ama onu göremiyorum arkadaşlar. Bir yerler. Abi bir tane daha onlar bizmişiz. Bizim Türk askerler burayı da ele geçirmiş. Bizim tanklar bayağı gelişmiş. Şu anda ortaya yöneliyorlar. Ortada bizim kim bu? Hangi bayrak olduklarını bilmiyorum, bayağı sallayın. Siz yorumlara yazın. Serkan diyor sen niye, sen de Türksün. Bu Türk bayrağına fazla benzemiyor. Şöyle bir bizim emojilerden arkadaşlar asker selamı yok mu? Emoji kullanamıyormuşuz. Huu arkadaşlar. Gidip biz bir alanımıza bakalım ama gitmeden önce başkalarının alanlarına bakalım. <laughs> Arkadaşlar bizimkisi bu. F-16'ların geçecek yeri. Şöyle diye gidip şöyle kalkacak. Arkadaşlar o Serkan aldı arkadaşlar, neyse. O karışmayalım bizim. Biz alana gitmeliyiz. Biz nasıl alanımıza gideceğiz? Kaybettik, bir reset çekelim bence. Arkadaşlar komik videonun gelmesini istiyorsanız abone ol, like at ve söyle. Ah geldik. Gözlemci kulesi. Hayır, ondan önce kale yapmalıyız. Kale kale kale. Ben kaleyle uğraşacağım. Duvar çekeceğiz yani. Duvar. Arkadaşlar sizin duyduğunuz gibi odaya baskın. Ha canım, duvar yapsınlar şöyle bir. Surlarımızı çekelim.
Aa, kalenin gene aynısı çıkmış. Bunu da alalım. Bastır. Para harca, para bul. Nasıl olsa arkadaşlar 17 milyarımız var. Şuradan şöyle çekiyorlar ya, güzel çekiyorlar. Diyeceğim bir şey yok yani arkadaşlar. Karışmıyorum. Güzel mi yapıyorlar? Güzel yapıyorlar. O bura 3000, 3000, 300 bin, 3. Neyse saçmaları işte. Biz arkadaşlar diğer YouTuber'lar gibi Robux harcayarak yapmadık. Kendi emeğimizi yaptık paramızla. Onun için bir like'lar yapıştırın ya, like'lar yapıştırın. O bu ne? Hangar falan. 90 liramız var. 11'de 11 yapmışız arkadaşlar. Bu ne oluyor? Yani bütün her şeyi tamamlamışız. Doğru, bence tamamladık. Surlar falan çektik. Orada bir savaşma çıktı. Bayağı bir ama adam bunlara karşı çok güçlü. Bizim tanklar falan. Pa. Şu yeşil takıma pa pa pa. Arkadaşlar yapıştım. Sen gitme tek başına, orası görmüyor musun? Uy, kaç kaç kaç. Askerleri geliştir, askerleri geliştir, geri gel. Askerleri geliştir, geri geleceğiz arkadaşlar. Uy, bölümler de gelişti. Tanklar falan gitsin, gidin gidin. Ya bizim uçağımı alacak paramız yok. Robux arkadaşlar, Robux çekilişi yapmamı istiyorsanız 700 abone. Arkadaşlar eğer size bir challenge yapmayı düşündüm. 50 abonede yüzümü göstereceğim. 60-70 abonede de challenge videolar gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar challenge videosu gelecek. Onun için challenge videoları için aşağıya yorumlara yazın. Challenge'lar yapayım. Yapacağım yani. Ama şöyle oyunlarda bir günlüğüne ölmemeye çalış falan, onlar yani Robux'lar falan yok yani. Bu challenge'lar hangi oyuna yakışıyor derseniz challenge videoları en çok Brawl Stars'a oluyor. Bir de hangi videolar çekeyim ya? Söyleyin söyleyin. Söyleyin ki biz de yapalım arkadaşlar. Söyleyin. Burada da bir sürü ses var yani. Oo. Oo. Böyle bir sürü ses olursa video çekilmez ki. Bu arada arkadaşlar videomuz akşam gelecek. Çünkü bütün videolar akşam gelecek. Zorunlu okul, canlı ders falan. Hatta bu videoyu akşam bile çekmiş olabilirim. Ama sabah çekiyorum bunu biliyorum.
Arkadaşlar artık Roblox'u indirin yani. Beraber oynayalım. Sıkıldım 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 arkadaşlar. Tek başıma videolar geliyor artık. Tek başıma videolar mı gelsin yoksa sizinle videolar mı gelsin? Onun için de sizinle Discord falan sunucumuza katılmanız gerek ama ben şu anda Discord falan açmadım arkadaşlar. Eğer açmamı istiyorsanız like at. Ben sizin yerinizde olsam arkadaşlar abone olurdum. Bu challenge falan videolar. Bir de 28 aboneden 25'e düştük ya. Ben artık 30 olamayacak mıyız? 30'a bir yapıştırın ya. Yapıştırın 30. 30, 31, 32, 33. Lan aynı. Hiç değişen yok. Arkadaşlar Serkan Pro'ymuş. Neyse kapatalım. Türktür. Of. Şu ortayı bir ele geçirsek arkadaşlar. Bizimle önce şey olsa. Uçaklara kafa atayım arkadaşlar. Alın. Lan kafa. Helikopterler. Helikoptere tam kapattım arkadaşlar. Güzeldi. Neyse arkadaşlar şurada bir bölümlerde tamamlayalım alanımızda. Neyse arkadaşlar bugünlük de yapılacak bir şey kalmadı bence. Daha da istiyorsanız biz helikopter yaptıralım şuraya. Paramız yetmiyor. Nasıl yetmiyor? 1750 lira diyor. Bunu diğer bölümde alacağım. Eğer daha bilmemi istiyorsanız yapıştırın beğenileri. Ve neyse arkadaşlar bu diğer videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye. Şu tankla beraber arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Tamam. Arkadaşlar. Bitmemiş arkadaşlar videoda, dur kapatayım. Neyse arkadaşlar yapıştırın abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.